On your right.
صحيح.
Şahin sağında.
Sağımda diyor.
Peki
Sağımda değil işte ya.
I'm taking fire!
Sağımda değil ya.
Gas is moving in. New safe zone located.
Bak.
You're losing ground.
Head for the safe zone.
Bunlar biz, bunlar, bunlar biz gelecekler.
Stand a chance.
Kazandı sen.
Eliminate all targets in the A O.
Benden önce atladı. Tamam.
Positive I D on the bounty target. Sort them out.
Üstüm, üstümdeki merdivenden çıktı kanka.
Sana geldim.
Sessiz.
The bounty target is down. Well done.
Öldü.
Çıkıyorum ben de.
Target right here!
Ya. Heh.
I'm taking fire! Save your skin on
Bas
Armorunu kırdım sadece.
that one.
bas bas.
Kanka adamlar bize geliyor.
Fine, I got you.
Kaldı. Büyük kulede. Büyük kulede.
Friendly loadout drop on the way. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Bir tanesi paraşütü üstümüzde. İşte.
Çok iyi be. Hadi drop'a gidelim.
Oha bir, bir daha bir daha ne oldu ne oldu?
Al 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 al. Al drop'a gidelim.
Armor here.
M on altı parçalıyor. Çok güzel attı.
Daha adamların belki bir şey yoktur armoru falan.
Enemy U A V overhead.
Biri olabilir.
Oha. Bir tane var. Aa geldi üstümüzde.
Bir tane daha var onun üstünde. Alamadım.
Target right here.
Ya siktir. Başka birisi sniper'la vurdu.
Geri çekil. Heh.
You'll make it.
Var mı armor?
Just hang on.
Vallahi armorum yok. Mermim de yok.
Ne lazım sana?
A R. A R varsa çok iyi olur.
Good to go.
Ha, benim de yokmuş. Biz buradan gidelim o zaman, gel.
Şuradaydı adam bu arada.
Relocating.
Beni bırak.
Kanka altımızda da.
Enemy U A V overhead.
Ya bu altımızdakini bir vurmamız lazım.
Gel.
Armorum yok. Gel. Sağda kaçtı.
Anla çıktı. Çıkmadı.
Check your fire.
Kanka A K, A K güzel.
Güzel güzel. Gel, adam geldi.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Şu armor basayım ben.
Bas, koruyorum ben camdan.
Kanka bunu öldürmemiz lazım öbür arkadaşlar gelmemesi için.
Bir adam atayım.
Heading out.
Gel.
Bir mermim var. yedi metre üstte.
Yukarıda. Aa burada.
Taking fire over here.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Geldiler gene geri. A R vereyim mi?
Varsa versene ya. Bit, önündekileri de sen aldın.
Moving.
Heh.
Buraya geliyorlar. Dropları burada çünkü.
Evet, evet.
Dur gelsinler bakalım.
Enemy U A V overhead.
dokuz metre. Ya altta ya üstte.
Silahı olabilir ha. otuz dört metre.
Altımızda. Bir gözükmüyor lan.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Paraşüt.
Saved your skin on that one.
Adam Türk gelme gelme diye bağırıyor.
No sweat.
<laughs> Yalnız bizim markete oynamamız lazım kanka. Gerekirse box, gerekirse armor.
Evet.
Gel.
Adamlar armor yok. Çok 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 kötü bir şey.
Çıplak gibi hissediyorum kendimi.
Üstte adam var.
Enemy soldier incoming.
Geçiş, geçirtmez mi seni?
Drop'a geldi ya.
Evet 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 evet.
Drop'a geldi yok.
Drop'a geldi kanka. Al o seni, senin o. Yiy onu. Bir de daha geliyor. Vurdum onu, vurdum.
Enemy marked.
Gel gel.
O da gitti.
Çok iyi.
Tokatladım ikisini de.
Çok iyi abi. Bas armorunu.
Nasıl mısın geldim. Aynı taktikte çıkamayız ama burada.
Enemy U A V overhead.
Buradan çıkarız ama.
Ben seviyorum tabii.
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
Aa da dümdüz karşımda bak.
Knock that shit off.
Abi üstümüzdekiler coşacak şimdi.
Vurdum bayağı.
Bitirdi kendini.
Öldü o. Öldü o. kırk metre diğer diğer köşede.
Relocating.
Çıkıyorum kanka. Gel. Gel götüm.
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
Burada yoklar, gel. Bunlar önümüzdeler. Gel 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 gel.
Ev, ev yok mu? Oradalar. Bak içi ayak izlerini görüyorum.
Relocating.
Yere yatmış anasını satayım. Ölü sandım ben onu.
Nerede?
Tam şurada bir tanesi.
Repositioning.
Oradalar, ilerideler. Ben yürüyorum birazcık oraya.
fifty are still active. Continue the mission.
Hangisini daha vurdum.
Kanka geçmiyor hiçbir şey. Dükkana gittiler bunlar, gel.
Enemy U A V overhead.
Bak.
Dümdüz dümdüz karşımda.
Aha. Satın alma var ya.
Arkamızdan biri geldi herhalde. Aa önümde.
Öldü.
İki kişi.
Bu, bu Balkan otuz yedi metre otuz yedi metre
Fire sale's done. Prices are back to normal.
iki metre iki tane.
O iki kişi. Sağdan gelecekler. Kanka üstümüzdeler mi? Dışarıdalar, dur.
Şu oldular. Nasıl satayım ya.
Dur geliyorlar, dur.
Arkada.
Enemy marked.
Aklım çıktı.
Çok iyi. Önde de var, önde de var. on dört metre üstümüzde.
Üstümüzde onlar. Burada burada aşağıda aşağıda iki tane.
Thermite out.
Yapıştırdım bir taneyi. O da bir tane daha, bir tane bir tane düştü.
Aferin sana, aferin helal.
Geliyor geliyor aynı yerde. Öldü.
Kanka önümüz. Sağ sağ sağ.
Gas is moving in. New safe zone
Öldü.
Bir tane daha, bir tane daha.
located.
Aynı yer, aynı yer.
Lan mermi bitti. Yok yok.
Mermi mi lazım? Al. Gel şununkileri alalım, gel.
Ay yürü. <laughs> Mermi bitti yok.
Al.
Tamam sen onu al.
Mid caliber here.
İçerideyim ben. yedi metre üç tane.
Kanka pompalıyla da alacağız, buradalar.
Al abi. Üst, üstümüzdeler.
Üst katta kanka.
Şaka. Sol.
Dur abi, armor basayım. Bir iki down var. Bir down yok, biri bitmiş. Salladım öyle, kördüm. Bekle abi.
Ben vurdum.
Sen mi vurdun?
Tabii ki yanına yanına geldim de.
O munition box var burada bak.
Topla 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 ne varsa.
Abi hepsi restoranda.
Losing ground.
Ya karşıya bizi geçirmeyecekler ya.
Target identified.
Onlar arabaya bindi.
Slot the bar. Enemy U A V overhead.
Ne?
Nerede kanka?
Yakında şeyde yüz
Baba burada.
Enemy marked.
yüz otuz altı.
A long way to the safe
Şur,
Kanka gel sol.
zone. We need to move.
şurada var.
Relocating.
Enemy U A V overhead.
İki down.
Tamam bak ben koşuyorum ileriye doğru.
Got one.
Şuraya şuraya geçti. Önümüzde hemen.
Armor here.
Yanımızda şurada.
Repositioning.
Anne ne? Sağlı sağlı geçti zaten. Sniper var orada.
Ha gördüm.
Bekle vuracağım şimdi sni- sniper galiba.
Enemy U A V overhead.
Arkamızdan mı geliyor? Evet evet burada.
Galiba.
Dropped him.
Helal.
Gaz maskesi var orada.
Burada adam var. Adam çatısında.
Relocating.
Çıkıyor muyuz?
Ona şu büyük çatıya gidip gidelim mi?
Repositioning.
Bounty target is down.
Gidelim.
Well done.
Aa atladı çatı.
Düştü.
Ne, ne çaktım var ya.
Fark ettim. Yürü yürü yürü.
Abi
Adam var, adam var, adam var. Yanımızda hemen. Burada, şurada. Sen de al.
Relocating.
Shotgun hemen solda.
twenty-five are left.
Ya siz saklanıyor muydunuz?
Stay sharp out there.
Falan geliyor.
ileri mi gidelim buraya mı çıkıyoruz?
Bence koşmayalım mı ya? Başka türlü olacağını düşünmüyorum şu an.
Heading out.
Hemen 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 önümüzde adam var.
On me. Thermite get off. Thermite out.
Az maskem var.
Ben pusak maskeye bir şey olmaz.
Zırh basacağım koşacağım.
Gas is moving in. New safe zone located.
Çıkma ya. Adam kaldırdılar.
Got him.
Kanka arkandayım valla.
Otobüsün içinde. Öldü. Geç. Gel gel bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Arkana bakıyorum ben, sen geç. Şunu da alsana.
Field upgrade here.
Bende var.
Şunun içinde.
Enemy marked.
Ben açtım bunu bunu buraya.
Tamam. Ben ben ben.
Mark some gear.
Bir kapattı.
Kanka orada.
Yukarı çıkalım mı?
Çıkalım.
Repositioning.
Atlaması kolay olur.
Aynen gel gel buraya değil mi?
Ha.
Gas is moving.
Alandaki
Burada otuz yedi metre diyor bak gördüm.
tarafından. Bunda değil.
Let's head for the safe zone.
Bir armor box iyi olur bana.
Bak. Öldürdüğüm bir tanesi vardı da şey yetmedi. Altımızda adam var ha. Bak ko- koşuyorlar.
Lan burada burada.
Enemy marked.
Şunun armoru yok ya. Oo.
Target right here.
Onun armoru yok.
Bence geç. Atla. Şurası güzel bence. Ya da orası değilmiş.
Relocating.
Şimdi şurayı bir atlayayım ben. Zırh basalım.
Vereyim mi? İki tane var.
Var var.
Kanka burada iki kişi var şu anda çıkan.
Evet.
Altımızdalar lan.
Ha, arkamızda. Yanında.
Fire. Got one.
Inbound.
Helal.
Safe zone relocated. Nine enemies are still active.
You got this.
Hunt them down.
Dokunsana bana hemen.
On it. I got you. I got you.
Lan sensin değil mi? Aklım çıktı.
Orada armor var bak.
Tamam tamam, bende var, bende var, bende var. Bende var zaten.
Veririm, yedi tane var bende.
Bende var üç tane.
Al al al, al iki tane. Çık. Abi üstümüzdeler.
Aldım.
Şimdi biz ne yapalım? Çıkalım soldan gidelim.
Evet.
Çıkalım buradan sollu gidelim.
Yanımızda da biri var. Yanımızda da biri var.
Relocating.
You've got gas moving in.
Vuralım nerede?
Diğer buranın diğer tarafına girdi büyük ihtimal.
Üstü. Gel abi. Kanka buralar temiz.
Evet evet.
Burada temiz. Burada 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 burada. Kanka.
Geldim.
O çalılıkların içinde.
Contact.
Anka çalının içine yatmış.
Görmüyorum ya.
Öldü. Solda bak, götüne bakıyor.
Aa gördüm gördüm.
Gas is inbound.
Shooting at me.
Marking new safe zone.
Kırık o kırık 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 kırık.
Ben koşuyorum ya şuraya doğru. Zırhım yok.
Al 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 al.
You've got gas moving in.
Gel zırhım. Var var.
Nasıl çıkacağız lan buradan?
The long way to the safe zone. We need to move.
Köşeden köşeden gel. Üstümüzdekiler. Armor yok.
Four targets remaining. Good work.
Şunda bir tane var. Şurada.
Movement. I'm getting hit.
Bir tane daha var. Anam. Arkamdan geliyor.
Gas is closing in.
Nerede?
Relocating the safe
Arka,
Hangisi kaldı?
zone.
benim tam arkamda. Ben de.
You've got gas moving in.
The long way to the safe zone. We need to move.
Kaldıracağım kendimi, sen sakin.
Kaldır kaldır.
Shooting at me. Shit off. You got this.
Bunun karşısına geçmişler galiba. Evet, yoksa.
Mission
Got
Arkamda arkamda.
Geçmemiş
accomplished.
that bitch.
karşımıza.
All targets eliminated.
Orada mısın?
Onu yukarıdaydı o herhalde ya. Evet.
Ya yatmış şerefsiz orada.
Ben vurdum onu. Sen kalkmış.
Çok yalnız çok iyiydi.
Kayıttaydı. Önünü koyarım ben. YouTube'a.
Yalnız çok.